Otel. Ay şu otele gireyim ya. Oho. İş yerime geç kalmayayım. Saat de bayağı bir geç oldu. Çok geç uyandım. on, on, saat on olmuş ama benim iş yerim ta on birde falan. Ölüyorum, olamaz. Bu nasıl bir asansör? Çok kötü bir asansör yapmışlar. Olamaz, hiç çıkamıyorum. Hayır, ölüyorum. Nasıl bir asansör? Oh, ölecektim neredeyse. Oh, Allah. Oh. Ay bayılacağım ben, bayılacağım. Oh, bu nasıl asansör? Otele giremiyorum. Oh, hadi nefes alalım. Azıcık ekmek yiyelim ya. Fakirim ben ya, çok fakirim. Olamaz. Ekmek de yok benim. Beni alır mısınız? Tırmanacağım hemen şuraya. Olmuyor böyle. Ay evet, geldim sonunda ya. Zor tırmandım. Çok zor tırmandım. Böyle şey mi olur ya? Oh be. Girelim hemen ofisimize. Patron, patron, neredesin patron? Ay vallahi girse sevinirim ya. Bayağı bir yemek var. Patron nerede patron? Patron burada. Nereye gitti patron? Patron. Buradasın. Patron. İşe geç mi kaldım? Hem de çok geç kaldım. Defol git buradan. Patron ama bana cevap verme, git buradan. <laughs> Yine geç kaldı işine salak. Nasıl işe kaldım? Mal, işinden kovuldun. Yok şurada. İşten kovuldum sizin yüzünüzden. Yok böyle şey mi var? Çok kötü oldu bu işimden kovuldum. Daha yeni para bile alamadım ya. Para alamadım daha ya. Gidip fakir evimde ne yapacağım şimdi ben? Can sandıkta da Türkiye var. Ona gününü göstereceğim. Ona gününü göstereceğim. Var ya, göstermezsem de benim adım da fakir değil arkadaşlar. Şunu gününü göstereceğim pisliği. <laughs> Ne yapayım ben burada? Oh, oh. Ben onun evine soyacağım. Her şeyi planımı hazırlayacağım. Onların evine soyacağım. Onun evine soyacağım. Hep baskın yapacağım onun evine. Ne yapacağım? Ama T N T yok bende. Param yok. Neyse ben de onlara giderim. Burası mıydı onun evi? Pisliğin evine bak. Şuna bak, zenginler gibi geliyor. Beni işten kovuyor. Ben de bunun evini kovmazsam benim de adım fakir değil. Kapı açıkmış Allah şükür yahu. Hmm, Şuna bak, adam zengin ki, o kadar zengin ki, o kadar zengin ki. Hmm, evi bakalım. <gasps> Oo, çat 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 çat. Ben de ona yapacağım. Bana ne, o bana yaptı be. İşten kovdu beni. Şuna bak. Bana daha maaş vermedi iki ayda. Of, bu arada bu video on like gelirse sevinirim. Ne yapacağım şimdi bu evde yahu? Evini hep dağıtacağım. Her yerini dağıtacağım. Halılarını kıracağım. Şunları kıracağım. Işıklarını kıracağım. Işıklarını. Hatta bunları bile kıracağım. <laughs> Görsün gününü o. Görsün. Evine fakir girdiğini unutmasın bunu. Benim işten kovdu. Çok sinirlendim ona. <laughs> Her yeri dağıtacağım. Her yeri. Her yeri dağıtacağım. Her yeri. Her yeri. Oh, bir dağıttım sonunda. Hı. Şunları da kırak. Oh be oh. Onu bana ne, bana yaptıklarını unutmadım. Ne mutfaktan da şey yapalım yahu. Ya ya nasıl yaptı o bizim evimizi? Gidelim hemen, gidelim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Olamaz, öleceğim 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 öleceğim. Öleceğim, olamıyor olamıyor olamıyor. Koş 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 koş. Olamaz olamaz olamaz, koş. Evime girdim. Fakir evdeyim ama olsun yine de böyle evim vardı ama fakirim ben, çok fakirim, çok ama çok. <laughs> Yemekten vakit hala yok. Olamaz, gözüktüm mü acaba, gözüktüm mü acaba? Dur. Alo, ne oldu? Evinize hırsız girmiş. Ne, kim gelmiş? Fakir diye bilmiyorum, kim girdi acaba? Ne, kim girdi evime benim yahu? Daha kim girebilir? Acaba fakir mi yaptı bunu? Yapamaz ki o. Pislik. Hayır, bunu kim yaptıysa ödeteceğim ona. Bu olamaz, olamaz. Kim yaptı bunu? Memur Bey. Bilmiyoruz, araştıracağız, hapse attıracağız. Olamaz.